Değerli izleyiciler, Atatürk Kent Meydanı'ndan canlı yayınlarımızı sürdürüyoruz. Şimdi Köşk Belediye Başkanımız var yanımızda. Rifat Kadri Kılınç. Evet başkanım.
Evet.
E, mitingi bir değerlendirir misiniz? E, en çok e, yani sizin de burada görüşleriniz önemli. Siz neler hissettiniz? Bir anlatın bu coşkulu ortama sizin de katkınız olsun.
Miting, miting muhteşem şu andaki görüntü.
Evet.
Gerçekten tüm dünyaya e, bütün e, Türk milletinin gücünü Aydın'dan hissettiriyoruz. E, ve devamlı görmek istediğimiz bir tabloyu oluşturduk.
Hı hı.
Allah e, bütün herkesten razı olsun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Türk milletinin ne kadar büyük bir millet olduğunu, ne kadar tutkun bir millet olduğunu, vatan mevzu bahis olduğu zaman her şeyinin bir tarafa bırakılıp ve bunun sadece e, değerlendirilip bir bütün olma, bir bütün olma durumunu gösterdiğinin bir sembolüdür.
Peki siz on beş Temmuz gecesi neler hissettiniz? Ne yaptınız o gün? Ee, kısa böyle bir değerlendirme yapar mısınız?
On, o on beş Temmuz gecesi biz bu konuyu duyduğumuz anda zaten başarısız olacağını tahmin ediyorduk.
Neler yaşandı köşkte?
Çünkü biz öncelikle devletimize, milletimize güveniyoruz, güveniyorduk ve nitekim de güvencimiz boşa çıkmadı.
Evet.
Bütün köşk halkını Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatı doğrultusuyla meydanlara davet ettik ve bütün köşk halkımız ve köyleriyle meydanlara indik ve Aydın'a meydanlara geldik. Allah'ın izniyle de bu darbe girişimi püskürtüldü.
Evet. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederiz.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı sağ olun. İyi ki geldiniz.
Siz de sağ olun.
Sizleri burada görmek büyük keyif.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sizlere de aynı şekilde efendim.
Çünkü vatandaş sizleri e, böyle alanlarda gördüğü zaman e, daha biraz daha cesaret alıyor. Sizler e, yani önemli bir e, noktada du- duran insanlarsınız. O anlamda önemliydi sizlerin katılımları. Teşekkür ediyoruz biz de vatandaş adına.
Biz her zaman alanlaydı, alanlardayız.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Onu biliyoruz Sayın Başkan. Evet değerli izleyiciler, alandan canlı yayınlarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Nazilli Belediye Başkanımız e, Haluk Alıcı'yı dinledik. İncirliova Belediye Başkanımız Gürşat Kale'yi dinledik. Köşk Belediye Başkanı e, Sayın Rifat Kadri Kılınç'ın e, düşüncelerini az önce sizlerle paylaştık.